Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Sularımız müthiş derecede dolmuş. Suyu tüple açtık. Ancak bu kadar gelebiliyor. Yalnız aha bizim su da geldi. Kuyunun suyunu bıraktık. O şimdi geliyor. Depolarımız boşalmış, tankerlerimiz boşalmış. Onları dolduracağız mecburen. Celal, bizim kendi suyumuz geliyor.
Evet.
Ha bak. Gelmeye başladı yani.
Öyle mi geliyor iki etapta?
Celal, Celal.
İlk etapta böyle mi geliyor?
Oçello. Kardeşim küçücük bacaklarımız var. Onunla da suyun üzerinden atlamaya çalışıyoruz.
Buz çıkıyor lan.
He?
Buz çıkıyor şimdi ya.
Yok yok, sadece senin elinin orada bir iki parça buz var. Başka yok. Yalnız onu...
Böyle mi geliyor iki etapta geldiğinde?
Her. Celal bunu biraz çek çek vurdum.
Dur ben yukarıya çıkartma, çekerim.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ne var ne yok? Durumunuz nedir?
Vallahi gitti.
Biraz olsun depremi atlatabildiniz mi? Biraz olsun bu gerginliği atlatabildiniz mi?
Niye gitti?
Gelir gelir. O borulardaki boşluklar oluyor ya. Hı hı. Borulardaki boşluklar var.
Buz geliyor Leo.
He?
Buz geliyor, buz.
Ya gelse de boru açık. Hortum açık yani, yoksa böyle gelmezdi.
What?
Tabii canım.
Benim hortum o.
Bu bizim malina. Bununla tankerlerin içindeki buzu kırıyoruz. Bu Norveç malıdır. Saf çelik demir. Yani bunu sen nereye atarsan at, neye vurursan vur, kırılma, bükülme tehlikesi yok bunun. Bu böyle bir malina. Bununla buz kırıyoruz.
Buz çıkıyor ya.
Küçük çoban kuzuların altını kuruluyor.
Bizim küçük çobanın adı Servet. Soyadı neydi? Servet. Neydi bunun? Su ismi biçi bu. Bu küçük beş kavaklı. Küçük beş kavak dediğimiz.
Bu kadar mı geliyor?
He?
Bu mu?
Su mu? E o işte. Çünkü şuradan da biraz açtık. Bir kısmı da oraya gider. Celal. Şöyle de yapabiliriz ha. Şunların havuzunu da bununla doldurabiliriz ha.
Yok lan ne gereği? Ha sen şuraya tutsana şöyle bir dur. Kıpırdama. Dur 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 dur. Açalım.
Su dolu orası. Tamam sen şuraya bir çık. Ya da buradan kapağı itele. Ha. Al bunu koy oraya. Oradaki buzu da bu şimdi çözer onu. Orada şimdi buz muz hiçbir şey kalmaz.
Bu mu?
Bu.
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 E tam bu doluya gidelim şu şeyimizi alalım. Buzları çıkartalım.
Dün akşam 4
Bu aşağıdaki su akmaz ha.
<coughs> akıyor.
Akmıyor. Bu çok mu az geliyor?
O çok az gider. Çok az gider.
Akıyor.
Akar akar. Dün akşam 2 koyun kuzuladı. Gece de 2 tane kuzulamış.
Ama pekala bunlar.
Bizim bu köpekler niye şu tarafa havlayıp koşuyorlar? Bir bakalım ya. Şu karanlıklar ülkesi kapısından bir bakalım. Tehlike kapısından.
Hakikaten aynı o kapı gibi lan.
Celal bu
Buna ne oluyor?
bilmiyorum bu neyin nesi?
Bak bir. Hurşit. Yok bir şeysin.
Bu koyun kuzulamamış.
Vah.
Vallahi bu daha kuzulayacak bu.
Bu yoksa dışarıya mı çıkartmam? Yok.
O da benim, o da hamile.
Köpeklerimiz öyle gidiyor. Niye?
Vallahi bilmem ki. Bizim köpekler.
Pis. Bir şey de yok dersen ki orada bir şey var.
Ya bizim görmediğimiz köpeklerin gördüğü vardır bir şey.
Hı?
Biz görmeyebiliriz ama onlar görür. Kokuyu alır, hissederler.
Bu da bizim baş çoban. Hem konuşur telefonda, kulaklık kulağında, hem işini yapar. Aynı zamanda becerikli bir arkadaşımız. Yani 10 işi bir arada yapar. 10 kişiyi de bir arada götürür. 10 kişiyle birden de konuşur. Bu kişi dediklerimiz bay da olur, bayan da olur. <laughs> Çok acayip ve becerikli bir insan.
Gel şu koyuna bakalım gel.
Hey vay vay. Sabah su dolduruyordum ben. Vallahi billahi bir yandan donuyordum, bir yandan otluyor. Çırkı.
Bunu kırık olanı açmışlar.
Bir tane getirmiş, herhalde bir daha getiriyor. Ha orada ya.
Ya.
Getirmiş iki tanesini. Yoksa üçüncüsünü mü getirecek?
Yok la. Onlar ayağa kalkamıyor ki.
Gel bir yardım etsene, bir kalksın bakalım, bu niye kalkmıyor?
Buzların orada orada.
Vay.
Evet la.
Bunu kabine mi alalım, ne yapalım? Onun aklı başına gelene kadar kabine almamız lazım.
Bunu bağlamış, bir şey yapmış da. Gel gidelim. Öbürler duruyor, gidip öbürlerini alıp gelelim. Neyle şeyleri alalım.
Bu duvarın öbür tarafında da kısır koyunların su içme oluğu var. Onların suyunu bu çeşmeden temin ediyoruz. Şimdi o suyu aç diyecek. Suyu açacağım. Ha! Açayım.
Açtı.
Açtım. Buradan da fışkırıyor herhalde, buz var.
Gelmiyor abi, kapat. Ha, aç bir. Bir daha aç. Hadi.
Sen buzu kırmaya çalış, orada o gelir.
Yavaş yavaş geliyor abi de.
Yavaş yavaş gel.
Hızlandır, geldi abi.
Gelecek, gelecek.
Bak dolu bak. Bak bak. Bak bak. Allah gel gel sen burada dur da ben. Kes! Biraz geriye çekelim abi ya. Dur. Heh. Ya bu hortum niye böyle, başka güzel hortumun yok mu ya?
Niye?
Bunu ısıtıyorum ısıtıyorum düzeltiyorum, aynı kıvamına geri geliyor ya. Şuna bak.
<laughs> Tamam. Tamam öyle kalsın.
Kalmıyor işte, kalmıyor. Ha.
Ya oraya bir ip bağla şuraya ya.
Ne ipi bağlayacağım ya?
Ben kadvar gireydim ben kalpa gibi ki servit ki masafmış. Buradaki koyun da susamış ha.
Ne zor ya.
Hınga go go hınge ge ge. Hınga go go hınge ge ge. Bugünden itibaren güya meteorolojinin dediğine göre gecelerin
Kapıyı aç, şemsiyesi o.
eksileri biraz düşüşe geçecekmiş. Mesela dün herhalde eksi 10 muydu, 11 miydi? Bu sabah yine eksi 10-11 vardı. Yemin ediyorum suyu dolduruyorum. Suyu dolduruyorum. Yani şu bizim musluk suyu tankerimiz var ya. Onu sabah açtık. Suyu dolduruyorum, bidona koyuyorum. O bidonu indiriyorum, diğer bidonu alıyorum. Diğer bidonu dolduruyorum. İkinci bidonu indirip üçüncüsünü alayım diyorum. İlk doldurduğumun ağzı donuyor. İlk doldurduğumun ağzı donuyor. Sabah öyle şiddetli bir soğuk vardı. Yani ben vallahi Elim avucum dondu. Ama şimdi hava çok güzel. Gayet güzel bir hava var. Bu ikiz. Bu ikiz de niye bu birini göğsüne almış, birini buraya bırakmış. Bir anacana doğru git lan. Hala koyun kuzuluyor ama eskisi gibi değil tabi. Eskiden günde 20-24 tane, 25 tane kuzulardı. Yani 24 saatte bir. Şimdi düştü. 3-4'e düştü. Vallahi arkadaşlar işte ne diyelim. Ne diyelim, ne diyelim. Diyecek bir şey yok. Hayat devam ediyor. Sabah ellerim öyle üşürken o suyu, o buzu görünce biraz duygulandım. Ya dedim şimdi bu depremzedeler, dışarıda olanlar, göçük altında hala yaşayanlar, bu soğuğa, bu dona, bu kış şartlarına nasıl dayanıyorlar, nasıl yapabiliyorlar? Neyse hadi çadır madırlara yerleşenler iyi kötü. Halkımızın, devletimizin yardımıyla ısıtıcılar, işte battaniyeler, yatak, yorganlar, yiyecek, içecek eyvallah. Tamam, o da onlar için çözüm değil ama çünkü yakınlarını kaybetmişler, canlarını kaybetmişler. Onun boşluğunu kimse dolduramaz, o ayrı. Yalnız bazıları biz internetten görüyoruz, daha hala yardım bile gitmemiş. Makina yok. Cenazeler yerin altında, hele biri kızıyla eşinin cenazesini sarmış, üstüne de bir battaniye çekmiş, böyle bir sokakta, yani bir kenarda, yanına da yemeğini yiyor. Bekliyor işte ambulans mı gelsin artık, kim gelip cenazeleri alacaksa bekliyor, birileri gelsin cenazeyi alıp götürsün, defin edecekler. Yani insan dayanamıyor, gerçekten insan dayanamıyor. Ne diyeceğimizi de bilemiyoruz. Kader mi diyelim, şans mı diyelim, alın yazı mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Sadece çok üzgünüz. Çok üzülüyoruz. Emin olun ki aklımıza geldiğinde ya yediğin lokma boğazından düğümleniyor böyle.
Konuşmakta bile zorlanıyorum. Kusura bakmayın. O kadar duygulanıyorum. O kadar üzülüyorum. Onlar hepsi bizim canımız, hepsi bizim kardeşlerimiz, hepsi bizim insanlarımız. Müslüman olup olmaları da önemli değil. İlin Yunan'ı, ilin İngilterelisi, ilin bilmem nerelisi gelmişler adamlar. Yardım ekibi olarak gelmişler. Adam sağ olan birini çıkarıyor veya cenaze çıkarıyor. Adam Yahudi veya Hristiyan. Adam hüngür hüngür ağlıyor. O adam ağlarsa biz ne yaparız ya? Biz ne yaparız? Tabii ki duygulanacağız. Tabii ki ağlayacağız. Tabii ki yardım elimizi uzatacağız. Hiç tereddüt etmeden yardım etmemiz gerekiyor. Tereddüt etmeden. Bugün onların başında, yarın bizim başımızda diye düşünüp o şekilde yola çıkmak gerekiyor. Hep bu mantıkla yaşamak gerekiyor. Bizim Türk milleti birbirine bakmaz. Birbirine bakmaz. Yardımını da yapar. Ama politikasını da yapar. Fırsatçılığını da yapar. Onu da yapmadan geçmiyorlar. Onu da yapmadan geçmiyorlar yani. O illahi olacak. Bazıları fırsat buluyorlar. Bazıları politika yapıyorlar. Bazıları bilmem yok şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş. Ya sen yardım yaptın mı? Evet. Tamam bırak. Yardımını yaptıysan sen daha fazla söze ne gerek var? Burada bir yardımın gerekiyor. Söylersin, ararsın. Çünkü bir il değil, iki il değil, üç il değil bunlar. Yani düzenli bir şekilde devlet eliyle ilerlenmeli. Benim senin dediğinle bu işler olmuyor. Benim senin dediğinle kimse hareket etmez. Ha biz şikayetimizi yaparız. Yardıma ihtiyacımız olduğunu söyleriz. Devlet de yetkililer de gerekeni yapar. Diyeceksiniz yapmıyor işte, yapmıyor diye bir kaydı yok. Yapacak. Yapar. Biraz geç olur. Onlar da tabii ki <clears throat> resmi olarak hareket ediyorlar. <clears throat> Resmi olarak hareket ettiler mi bazı aksamalar oluyor.
Neyse biz herhalde oturup devletimizi yargılayacak, devletimizi sorgulayacak değiliz. Ne haddimiz. Yani bunu da düşünmemek lazım. Öyle düşünmek hata olur. Çünkü <laughs> biz o devletin içinde yaşıyoruz. Onların sayesinde varız. Onların sayesinde yaşıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Kimse bunu bizden beklemesin. Ha, hükümetlere laf edebilirsiniz. Partilere laf edebilirsiniz. Ama devletime asla. Hey hey. Bu hükümeti beğenmezsin, yıkarsın, oy vermezsin. Başka parti getirsin, onlar hükümet olur. Onları denersin. 5 yıl, 10 yıl. Baktın oldu, oldu, olmadı. Değiştirirsin. Çünkü her 5 yılda bir nasıl olsa birisi adaylığını koyacak. Ari. Ama yeme nivra ne? Berxo. Berxo. Takwa kirin berx. Berx, berx. Yani tu diyan berxo berdini miyo berdin çere.
Ma tava barxa be maşka tava pez be.
No, no. E her meriye bixin lan rin no. E heriye dakka bixin tek berda davak berdi çere. E çere jî bu karda kuzuyla koyun yani olmaz. Baksana şu kara.
İşime nakriye yo.
Tamam onlar dolsun hemen şu kuzuların ilaçlarını, boyalarını yapalım. Hemen onları içeriye taşıyalım. Benim videom da o zamana kadar bitmiş olur. Valla bazı arkadaşlar diyor, geçen gün taziye gittim. Hamza Çakır'ın taziyesine gittim. Arkadaşlar orada yurt dışından gelmişler diyorlar. İstersen otur diyorlar. Böyle doğaya çevir kameranı. Konuş. Hiçbir şey yapma, konuş veya bir köpeğe çevir konuş. Yahu bir saat çek, 2 saat çek ama çek gönder, biz burada oturup izliyoruz. O yüzden yani ben bazıları da diyor sürekli çiftliğini çekiyorsun da olmadı. Olacak inşallah. Söz vermiştim. İşte bazı arkadaşların ziyaretine gideceğim. Bazı arkadaşların videolarını çekeceğim diye ama olmadı işte bir türlü.
Sen burada suyun yanında kal.
Evdeki hesap çarşıya uymuyor.
Bazen olmuyor işte, hele şu deprem işi de olunca hiç canımız video çekmek de istemedi. Aslında bu hafta da işim yoktu. Bu hafta ben video çekebilirdim. Köye de sık sık gittim geldim. Ama işte depremden dolayı çekemedim. Buradan yeni takipçilerime de hoş geldiniz diyorum. Bizi beğenip muhtemelen videolarımızı izleyip abone olmuşsunuzdur. Demek ki videoları beğenmişsiniz de abone olmuşsunuz. Videoları beğenmeyen izler geçer diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Benim izlenme sürem 5600 saatti. Benim izleme sürem 3800 saate düşmüş. Araştırdım. YouTube üzerinden araştırdım benim izlenme saatlerim neden düşüyor diye. YouTube diyor, yani YouTuber'lar diyor ya diyor beğenmediğin veya tepki toplamış bir videonu silmişsindir. Onun izlenme süresi ne kadar zamansa onu da silmiş oluyorsun. Ben video silmedim. Mümkünse de videoları silmek istemiyorum. Ben bir video paylaştım mı o video kalır. Yani saçma sapan video paylaşmam ben. Ondan sonra bir de diyor mesela diyor sen diyor YouTube üzerinden videonu paylaşıyorsun başka bir kanala. Mesela ben paylaşıp şeye atıyorum, Facebook'a atıyorum. Facebook üzerinden tıklayıp gelenlerin saatleri sayılmıyor. Facebook'tan gelenlerin saatleri sayılmıyor. Mecbur YouTube üzerinden aramayı yapıp YouTube kanalı üzerinden gelip videona ulaşıp videonu izlemesi gerekiyor. Tamam, ona da eyvallah da. Niye mevcut saatlerim silinmiş? Onu bir anlayamadım. Herhalde bu videolarla tekrar saatimize ulaşırız.
Ulaşmasak da ne olacak sanki, saat ha olmuş ha olmamış. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Benim amacım sizlerle buradaki zor şartlarda yaşantımızı paylaşmak. Sizlerle beraber bu videoları izlemek. Yorumlarınızı almak. Yorumlarınız benim için önemli. Şu suyu bir kapatayım. Suyumuzu kapattık. Ben videoyu buradan kapatmak istiyorum. Videoyu bitirmek istiyorum çünkü 3-4 tane kuzu orada. Onların gelmesi gerekiyor. Onları bu tarafa alacağız. Tekrar hepimizin başı sağ olsun. Tekrar Türkiye'mizin başı sağ olsun. Geçmiş olsun. Bir şair arkadaşın dediği gibi ateş düştüğü yere değil, hepimizi yaktı. Ne yapalım? Bu da bizim kaderimiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.